Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afu anna ya Kerim. Ve afu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ulu Allah'ım! El açtık, huzuruna geldik, beytine geldik, af diliyoruz senden. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, hayır ve hasanatlarımızı, taatlarımızı dergah-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemine ve erhamer rahimin. Kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz haccımızı ve umrelerimizi, yapmış olduğumuz tavaflarımızı, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşanlarımızı dergah-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Bizleri görünür görünmez bütün felaketlerden, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ülkemizi ve milletimizi bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İmanımızı çalmak isteyenlere, bayrağımızı indirmek isteyenlere, ezanımızı dindirmek isteyenlere, vatanımızı bölmek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Ülkemizde iç savaş çıkarmak isteyenlere, kardeşi kardeşe kırdırmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Din düşmanlarını, vatan, millet, bayrak düşmanlarını sen ismi kahhar şerifi hürmetine kahrı perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Sen affedersin, affetmeyi seversin. Beni, anne ve babamı, kardeşlerimi, eşimi, evlatlarımı, bütün mümin ve müminatı, Müslim ve Müslümatı sen affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Şu an dünyanın neresinde olursa olsun inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Bizleri nefsimizle imtihan eyleme ya Rab.
Bizleri evladımızla imtihan eyleme ya Rab. Bizleri eşimizle imtihan eyleme ya Rab. Ya Rabbi, nasıl ki bizleri mümin bir anne babadan dünyaya getirerek mümin olarak dünyaya getirmiş isen, mümin olarak yaşayabilmeyi ve mümin olarak kelime-i şehadet getirerek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çenemizi kapamayı ve huzuruna mümin bir kul olarak gelebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Şu anda Kabe'de olanlar benim için de dua etsin diye Kabe'de bulunan bir arkadaşını, akrabasını arayan kimler var ise, benim de bir dileğim olsun, Kabe'de benim adıma da bir dua edilsin diyen kim varsa, hangi hayır niyetleriyle dua ediyorlarsa onların dualarını da kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Sen Kur'an-ı Azimüşşan'ında dua ediniz, duanıza icabet edeyim buyurdun. Bu beşaretle duamızın kabulüne inandık, emin olduk. Hele hele beytinde yapılan duaları sen geri çevirmezsin. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz ve bundan sonra yapacağımız bütün dualarımızı sen dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen en güzel şekilde misafirlerini ağırlarsın. Duyufur Rahman olarak beytine gelmiş olan bizlerin bütün dertlerini gider ya Rab. Hastalıklarımızı gider ya Rab. Borç altında inim inim inleyenlere sen engin hazineni sonuna kadar aç ya Rabbi. Ya Rabbil alemin ve Erhamer Rahimin. Burada bir müminin haccı kabul olursa diğer müminlerin de haccı kabul olur. Bizlerin yapmış olduğu hacılarımız, hac ibadetlerimizi kabul ve karin eyle ya Rabbi. Mebrur hac eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beytinde senden hayır olarak ne istemişse biz de aynısını istiyoruz. Peygamber Efendimizin istediklerini bizlere de nasip eyle ya Rab. Yine bu beytinde Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz senden hangi şeylerden yine sana sığınmış ise bizler de aynı şeylerden yine sana sığınıyoruz. Bizleri korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Vatanımızın bekası için, ülkemizin bekası için gerek sınır içerisinde ve gerek sınır ötesinde vatan hainlerine karşı mücadele eden kahraman Mehmetçiğimizi sen mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bu necip milleti yeniden ve tekrardan ümmeti Muhammed'in ve mazlumların hamisi konumuna getir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizlerin hayırlı rızıkla rızıklandır ya Rabbi. Engin hazinenden hayırlı rızık kapılarını benim üzerime, kardeşlerim üzerine, eşimin üzerine, evlatlarımın üzerine, annemin üzerine, neslimin üzerine, neslimin neslinin üzerine ve bütün ümmeti Muhammed'in üzerine aç ve sağanak sağanak yağdır ya Rabbi. Amin, amin. Taha ve Yasin bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.